Her şeyi, her şeyi yazdım, bir tek seni yazmadı kara kalemim. Canım konuştum annemlerle, selamları var sana. Aleyküm selam hayatım. Nasıllarmış peki, iyiler miymiş annenler? Hepsi iyiler canım, bol bol selamları vardı sana. Benim birader diyorum, bahçede her şeyi yetiştirmiş. Ne ararsan var, kavun da ekmiş ama yetişmez sanırım. Yine de eline sağlık eniştenin. Ergün bak sebzeler çok taze, fasulyeler bile var. Evet var hayatım, sağ olsun birader epey uğraşmış, boş durmamış. Odaları gördün mü sen? Yok Ergün, yeni geldik ya, daha bakamadım bir yerlere. İyi tamam, gel beraber bakalım o zaman. Tamam Ergün, daha iyi olur. Bak hayatım, burası çocuk odası ama çocuk yok biliyorsun mevzuyu. Burası da yatak odası. Ergün sen bu eşyaları ne zaman aldın? Ya gülüm esasen biraz eskidi, çok oldu. Hiç de eski gibi durmuyor canım. Kimse oturmamış baksana. O zamanlar Bellona'dan almıştım. iki bin on bir yılında. Bıraktım gittim Almanya'ya. Senede gelir üç hafta kalırım. Zamanımın çoğunu da ablamda geçer. Eniştemin de yazlığı var burada. Anladım canım. Yani Niğde'deki ablan mı? Evet hayatım. Mutfak da çok güzelmiş Ergün. Gerçekten mükemmel bir evin var. Çok beğendim ben. Sen beğendiysen sorun yok hayatım. Her şey senin gibi yani Gülperi. Anladın mı? Hayatım aradım her şey sende var anlamında diyorum. Anladım Ergün. Aklın fikrin hep bende zaten. Ama bende olsun, hoşuma da gidiyor. Evet doğru, yalan değil güzel gözlüm. Bu akşam hangi yemeği yapmayı düşünüyorsun Gülperi? Ne istiyorsun canım? Kafana göre bir şeyler yaparsın canım. Karşılıklı oturup yeriz. Bu arada da ben kümese doğru gideyim de bakayım taze yumurtalar var mı yok mu? Varsa alayım. Sana zahmet sen de banyoyu hazırlar mısın? Ne mi olur, bit bire var, her şey olabilir kümeste. Boş ver Ergün. Niye boş vereyim güzelim? İyi tamam Ergün, git bakalım. Taze yumurta varsa menemen yaparız. Ben de biber domates toplayayım. Tamam hayatım olur. Bak Gülperi tam on tane yumurta. Yarın kahvaltıya bile yeter bize. Canım biberler diyorum çok acı olmasın. Vallahi gülüm olabilir. Ben yerim ama seni bilmem canım. Ben de severim acıyı. Tamam anlaştık o zaman. Bugün menemeni ben yapacağım. Sen misafirsin. Ne misafiri Ergün Allah aşkına. O zaman beraber yaparız. Bak bu olur işte. Tavada iyi olur. Sen domates biberleri yıka, ben hallederim. Beraber yapacağız dedik ya canım. Allah Allah. Sen git önce bir düşün yap. Sonra yaparız beraber menemeni. Tamam o zaman ben duşa gidiyorum. Tamam Ergün. Su da sıcakmış. Güneş enerjisi iyi ısıtmış. Ben duşumu yaptım geliyorum hayatım. Nereye geliyorsun Ergün? Sen masaya otur, ben hallettim melemen işini. Vay vay vay. Hayatıma bak sen. Her şeyi hazır etmiş. Ellerine sağlık güzel gözlüm. Afiyet olsun canım. Yarın sabah saat on otuzda mezarlığa gidelim mi Gülperi? İhtiyarları ziyaret edelim. Ben buraya ilk geldiğimde gittim. Bir de beraber gidelim, seni de tanısınlar. Tamam olur canım, gideriz. Bak bu arkada gördüğün dağın adı Güney'in Kaşı. Sakın çıkalım deme Ergün. Bugün yorgunuz biliyorsun. Tamam ama yarın belki de sonra çıkarız canım. Tamam canım. Çay mı içsek kahve mi?